Herkese merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün yepyeni bir G T A San Andreas videosuyla karşınızdayız. Şu anda yedinci bölümümüzde arkadaşlar. Şimdi istiyorsanız hemen O G Loc'un görevlerinden başlayalım. O G Loc tabi uzakta oturuyordu ama oraya hemen gidelim arkadaşlar. Bu arada videomuzu geçmeden önce videomuza bin beş yüz like gelirse serinin devamı gelecek arkadaşlar. Yani ne kadar çok like o kadar çok bölüm gelecek arkadaşlar. Şimdi istiyorsanız hemen O G Loc'a giderek görevimizi, yeni görevimizi alalım. Evet geldik, yeni görevimiz neymiş hemen arkadaşlar bakalım. Mad Dog's Rhythms, hadi bakalım. Mad Dog'un ritimleri. Bakalım ne olacak.
<laughs> Hey, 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 it's O G Loc, homie, and I'ma kick a little something like this.
Burada oyun.
Hey, yo, when I come through up in the place, you don't want me with a gun in your face.
Aha bir adam var arkada.
I spit it hotter than anybody in the world could do.
Yeah, that shit sucks.
It's like I...
Damn.
Berbat söylüyorsun kahretsin. Oyunun başındaki bu arada adam arkadaşlar.
That shit was whack.
Geldik. Hadi bakalım.
Hey, what's happening, Lo?
Hey, Carl, what up, man?
Hey, dude, you ever thought about getting a writer to help you out with this shit?
Yeah, I did. But who, homie? Who?
Shit, I ain't in the rap game. You know, that ain't my thing. But, um, we have to think about something. Man.
How about if I get somebody to write something for me, only they didn't know about it?
What?
<laughs> I think I just might have found a ghostwriter. I become the reciter, all-nighter, all-writer. <laughs>
Lan O G Loc var ya tam.
Rhyme book from his home in the hill.
Tabii ne ya.
Mad Dog's rhyme book?
Man, you said you help, Carl.
Beste kitabı, hadi bakalım.
Come on, man. I'm hot like fire, all-nighter, all-writer.
Hey, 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 I'll do anything, homie.
When I kick it, I spit it, I hit it.
I swear that.
Yaparız kanka, hadi bakalım. Hadi O G Loc için elimizden geleni yapıyoruz. Ulan şey O G Loc ya. Şimdi Mad Dog'un mansiyonuna gideceğiz arkadaşlar. Ee, hemen e, gidelim. Mad Dog'un ritim kitabını çalacağız. Çünkü O G Loc için lazım o. Yeni rap şarkıları falan yapacak. Şarkılar markalar yapacak. Onun için Mad Dog'un ritim kitabı lazım. Hemen Mad Dog'un mansiyonuna gidelim. Mansiyona geldik. Ana kapı mansiyon arka tarafında. Hemen gidelim. Zıplarken ölmeyelim aman. Mad Dog'un mansiyonu zengin bir yer arkadaşlar. Evi baya baya büyük. Şimdi hemen mansiyona uğrayalım bakalım. Bizleri neler bekleyecek. Atla bakayım size. Buradan geçiş yapacağız. Hadi bakalım. Mad Dog's Trip. Beş kitabı Mad Dog'un kayıt stüdyosunda bulunuyor. Evet, burada bulunuyormuş. Devre yapıyor. Kitabı alana kadar ateşi hiçbir silah e, kullanma yoksa vaziyet bamya olur. Kitabı çalmamak için gizli ol. İlk korumasını göremez. Yani arkasına geçip çak gibi bir silahla gizlice öldürebilirsin. Evet, öldürelim arkadaşlar hemen. Dediğim gibi burada e, bizlere yine oyunu öğretiyor. Bak bıçak şeyi yönünü öğretiyor. Gizliliği öğretiyor bize. Oyun öğretme ama şimdi birçok e, şeyler var. Hadi bakalım. Şöyle şuraya saklanalım. Şuradan bir koluma, koruma gelecek. Koluma.
Evet, bir koruma geliyor oraya. Bakın zaten haritadaki seni gösteren beyaz ok böyle grimsi, böyle lacivertimsi bir renk olursa bizler gizli olmuş oluyoruz. Gizleniyoruz yani, haberiniz olsun. Yine oyunu öğretme ama şeyler var. Mad Dog'un adamlarını öldürüyoruz ya. Yazık lan, Mad Dog bir de bize şey yapıyordu. Neyse tamam hadi. Yavaşça arkadaşlar gidelim ve yapalım. Bu şekilde erimeye devam ediyoruz. Buradaki bir eleman PlayStation oynuyor. Hop. Koçum benim, gel buraya, bendensin, hadi bakalım. Hoba, hadi bakalım. Bunun silahları çıkıyor mu ya? Çıkmıyor. Hop, sen de gel. Evet, ritim kitabı arkadaşlar burada önümüzde göz gibi. Ritim kitabını stüdyodan alıyoruz. Hadi bakalım. Mansiyondan çık. Olacak götür. Yavaş yavaş yine çıkabiliriz buradan. Şimdi mansiyonun e, hangi tarafından çıkıyorduk biz? O kapısı kapalı diye biliyorum. Hoppa. Ha, aynı yerden çıkıyoruz, okey. Hey ben. O fark edildik. Evet, çıkmayı başardık arkadaşlar. Mad Dog ritim kitabını çaldık. Şimdi gidip O G Loc'una teslim edelim. Evet, e, bu bisiklete binerek hemen gidebiliriz. Burger Shot'ta, okey. Götürelim abi. Aman ölmeyelim mi şurada aşağı düşüp. Oba. Nasıl atlıyorum ama. Ya hayır ya. Önüme de polis çıkmaz abi ya. Hayır, kaç. Hiç sevmediğim işte şu polis var ya. Yemin ediyorum, kaç abi kaç. Ya bu küçük bisiklet de onu da ezdik ya abi ya. Böyle şans olamaz. Sıkmayın lan bana. Ben görevi teslim edeceğim abi. Amacım görevi teslim etmek. Heh. Sıkıyor hala ya.
You want it?
Holmes, you
Al çakal değilsin kanka. Asıl sen al çakal değilsin lan.
Oh, dude. Hey, I'll catch you later.
O adamı soyduk lan, soyduk. Hadi bakalım. Son bir tane daha O G'den bir görev alayım. Herhalde bugün üç tane görev yaptık. Yo, ikinci görev herhalde bu. Mayor is Suez. Hadi bakalım.
Hey, excuse me. Loc around here?
Lok buralarda mı?
What? Who? You want friends with that?
Kızartmamı istiyorsun.
Loc. Is he available for communication?
Lok diyorum. Burada mı olan?
Who? Loc?
Man.
Oh, you mean Jeffrey. <laughs> Yeah, uh, appliance technician called in sick, so Jeff, Loc, got promoted.
Jeffrey Cross, evet onu diyoruz. Terfi oldu. Hadi bakayım. Terfi olmuş. Makine bak ya.
So?
So?
Yani.
He's out back cleaning the
Arkada kızartma makinesini temizliyormuş. Hadi bakalım. Evet, hoca abimiz burada. Hadi bakalım.
Hey, what up, Loc?
C J, what's up, homie? Hey, my shit's so tight right now, it's about to bust.
So you happy now, homie?
Happy? Man, hell no. I can't take this shit much longer. Man, I'm an artist. I'd rather be inside. Man, I can't get a deal for nothing.
İçeride olmam lazım. Dışarı kimse anlaşamıyorum dostum.
Motherfuckers always wanna keep a nigga down. And that C P O, Mad Dog's manager, is putting on me real heavy, man. He coming my style for Real.
Eyvah eyvah.
Heavy. Man, he five foot three.
But that fool's strong.
Bir metre boyunda ama güçlü.
Man, we gotta take him out. He done blackballed me, man. I can't get in the game no way. I told you I'm an artist, a communicator, and nobody even hear my message.
Meşhur olamıyor ha. Mad Dog daha ondan ünlü. Geçemiyor O G Loc bunu.
Going around telling everybody I'm whack.
Bunlar rakip içindeler.
Obviously ain't heard your new shit.
Düşman içindeler.
That shit is outrageous.
That's what I'm talking about, man. Down with a frown, on the tail, a sad clown. <laughs>
All right, so what you want me to do?
Ne yapalım?
I want you to take that motherfucker out.
Bir cevabına bakmanı istiyorum hadi.
Kill him?
Well, I ain't mean data. Listen, he gonna be attending to the award ceremony, and that's the only time he leaves dog side.
Ödül törenine gidecek. Hadi bakalım. Mad Dog'un menajer bir şoförü şeklinde Burger Shot'ta yemek yiyor. Yiyor muymuş?
Be intelligent. Don't make a big deal out of this.
Yedirmeyiz abi. İn lan aşağıya, bende sıra.
I'll see if I can catch up with him.
Hey, what the fuck are you playing at?
Seni öldürmeye çalışıyorum dostum. Hadi bakayım. Şimdi bu arabayı gidip biz tamir etmemiz lazım değil mi? Araba hasar almış. Git ve tamir edin. Şüphelenmemeleri için tamir etmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi sağdan sağdan kaçalım. Evet, geldik buluşma noktasına. İki aracın arasına park et. Edelim abi, hadi bakalım. Ee, niye olmadı ha? Evet, menajerler biniyor. Biz de şu an kılık değiştirmiş halde bindik. Değiştirmedik de aslında, yani bizi görmüyorlar arabanın içinden. Seni kim tuttu? Yürü pat. Almamız lazım. Evet, buluşmaya geldik. Limuzinler. Oha.
Congratulations on your award. You must be thrilled.
Heyecanlı olmasınız.
Yeah, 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 yeah. I, I like to thank my fans, my mama, and my dealer.
Hadi bakalım. İki aşağıdaki yerini koru. Hadi gidiyoruz. Hadi bakalım gidiyoruz. Şimdi ee, adamları alacağız. Bir adam ve kadını alıyoruz herhalde. Polisler falan şehir içi kuşatmış. Bekliyorlar böyle. Evet, geldik buluşma noktasına. Hadi bakalım. Evet, menajerler burada, hepsi birbirine benziyor. Kadın biniyor şimdi. Hadi bakalım, şimdi onu öldüreceğiz. Ya, bindi buraya, bizim arabaya bindi. Adam da bindi.
Hey, man, take me back to Dog's Man.
Mansiyonuna göre götür.
Today, asshole.
Of, bugün olmaz.
Today, take the scenic route via the bottom of the ocean.
Okyanusun dibine giden manzara biliyoruz biz. Hadi bakalım. Bağırıyorlar şu anda. Menajerleri böyle atarız ha. Hadi bakalım.
Kimseyi görmeden emin ol. Hadi bakalım. Görmediler herhalde ya, gelmiyorlar. Patronumuz kaçırılıyor.
Who the fuck are you? Where's my usual driver?
Benim şoförüm nerede?
Unlock this fucking door.
Yo, açmıyorum.
I can't fucking swim, you fucking psycho.
Açmıyorum ulan.
Ah.
Aşağı düşüyorlar. Hadi bakalım. Güm diyerekten bu görevi yaptık. Evet. Bu görev de güzel bir görevlerden bir tanesi. Değişik görev. Kaçalım abi. Al ballar burada. Evet, herhalde yine saat vermesin bize ya. Aman aman dur. Çarpıyoruz her tarafa. Evet bakalım. Kim arıyor? Alo.
What's happening?
Don't try hit me up with that ghetto babble, boy.
Officer Tenpenny, how you got my number?
Ah Tenpenny, bıktık artık senden ya. Git.
Ways and means, you piece of shit. You been trying to avoid me?
Benden kaçmaya mı çalışıyorsun?
No, sir. I just been busy, that's all.
Hepsi bu.
You're not busy unless you're doing something for us, you understand?
Yeah. Loud and clear.
Evet.
Nice to hear it, Carl. Call in to the donut place in the middle of Market.
Konuşmamız lazım. Vay vay. Tenpenny bizi çağırıyor. Gitmiyorum. Noculuk görevini yapacağım ben. Evet.
Hey, fuck you, man. I don't care what you heard.
La işten mi ayrıldın?
I ain't nobody's ass technician.
Bakımcısı olmadır. Hemen ayrılmış ya ulan oyunculuk.
Hey, hey, what's up, Lo?
Technician ain't gangster. That's what's up. I heard that.
Teknisyenler gangster olamaz.
Listen, Carl. If I'm going back to a cell, I want to have a big party first.
Büyük bir parti isterim.
This may be my last chance to get high. Okay, so what's the plan?
Son şansım bu olabilir. Hadi bakalım.
Well, I'ma slide back over to Grove Street and get those sounds bombastic fantastic.
Eyvah eyvah. Oyuncak şarkı söylüyor.
All right, so what you want me to do?
Her şeyi topladık artık ondan.
I want you to get ready for the party and get some girls, man.
<laughs> Biraz hızlı olsun. Ne istiyor başka lan?
Get some real fly girls, you know what
Ne diyeyim anlamadım.
Yeah.
I'm saying? The ones in the bikinis you see in the videos.
Ulan oyunculuk ya.
Ah, that's what I'm talking about.
<laughs> I told you, brother, I'm the chronicle of our struggles, the voice of the families, like Moses only keeping it real.
Nasıl gülüyor ya abi? Ailenin sesi gibi, Moses gibi.
You said it.
<laughs> You know what I'm saying?
Bunun gülmesi çok komik. <laughs> Nasıl lan? <laughs> Çok iyi be. Üstüne kıyafet al, tıraş ol ve e, hocanın evine git. Yo almayacağım. Aldık zaten kıyafeti oğlum. Bir de onun işi bak, kıyafet tıraş mı olacak? O kim o? O kim ya? Evet, geldik hocanın görevi burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arabayı şuraya park edelim. Aa, kim arıyor artık? Alo.
Hey, C J, word up, G.
Hey, Lo.
Duy sesimi.
This party is jumping. We got a gang of crazy ass hookers in the house.
Evde bir sürü cıvırımız var.
You coming over, homie?
Gelmiyor musun hemşo?
Uh, I don't know, man. I had some plans tonight.
But we had a big disaster. I won't be ready.
Mikrofon bozuldu, rapleyemiyorum.
My mic broken.
Hayda.
Ah, okay. I'm gonna come over right now, then.
Geliyorum o zaman. Şimdi ona gitmeden önce arkadaşlar bir oyunu kaydedelim biz. Çünkü sıkıntı çıkabilir her an biliyorsunuz. Buradaki görevimizi yapalım. O G Loc'un saat yirmi bir girebiliriz artık. House Party.
Yeah, it's your man O G Loc and I'm gonna chop it down for all my
E geldik yine. Yine iğrenç bir şarkı söylüyor. Geldi yine.
gangster.
Ulan Allah seninle.
Speaking about gangster, look at my man C J right there.
C J bakın nasıl o da burada.
What up, nigga, what up?
Thought the motherfucking mic was broke.
Carlos mikrofon.
What's up, homies?
O Ryder da buradaymış.
See all the homies in the back, man, away
Hey, hey, what's
From this whack music.
Evet, şarkı söyleyin.
Man, I come on.
<laughs> Kimse sevmiyor şu adamı ya. Ulan O G Loc ya. Ulan O G Loc ya. İyi adam ama.
Damn, man, this lyrics is horrible.
That dude needs some work, man.
Sözler var.
Hell yeah.
What up, fellas?
Vay vay vay.
Hey, what's up with you, baby?
Grove ekibi tekrar toplanıyor.
So you back on the block, huh?
Hell yeah.
You a real killer, huh?
Üçünü bir arada gördük.
What you done that I ain't, huh?
Big Smoke nerede ya?
Stall him out, nigga.
Man, relax, man.
Aha.
Hey, Posse about to run up.
Bir bahçesi baskın vermek üzere.
They're heading up here right now.
Hadi bakalım.
Looks like we backed them ballers against the wall, huh?
Hey, C J, strap up. It's Grove Street.
Burası Grove Sokağı. Hadi bakayım. Ballar geliyor arkadaşlar.
Shit, I go round up some homies.
Adam toplayacağım.
Okay, get some cars, block the road. The rest of y'all get heated.
Aman aman hadi bakalım.
Pick your positions. Carl, get some cover. Jump on the
Ama silahım yok. Harbi silahım kalmamış. Neyse idare edeceğiz artık. Adam aşağı düşüyor lan, öldü.
Carl, cover the alley.
Aman aman dur. Arkadan her taraftan geldiler ya baskına.
Put it on that guy.
Bu görev biraz zordur arkadaşlar. Çünkü bayağı çatışma var bu görevde, haberiniz olsun. Yapılır ama.
Behind us, C J, behind us.
Arkamızdalar da biliyorum kanka ama dur ya.
That motherfucker.
Arkamızda olduklarını biliyorum, bilmez miyim? Lan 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 tarıyorlar. Evet, Ryder yok arkadaşlar. Niye yok ki Allah? Niye kaçıyor ki yani?
Hey, what was you saying?
Onu anlamadım. Evet, öldürdük hepsini.
Grove this King.
Hey mikro.
Man, I ain't never seen the Ballas roll that deep before.
Yeah, they heard Carl Johnson was running with his brother again.
Yeah, for sure.
Come on, let's get back to the party.
Lanet olsun lan, mikrofon bozulsun.
Shit, man. Once Loc got off the mic, then the party got
Asıl parti o zaman başladı. <laughs> Ulan yemin ediyorum var ya. Evet arkadaşlar, bu görevi de rahatlıkla bitirdik. Şimdi istiyorsanız e, oyunumuzu kaydedelim ve bölümümüzü burada bitirelim. Bu bölüm biraz kısa oldu ama yine de artık e, idare eden üç görev ya da iki görev falan yapacağım artık. Hani öyle fazla e, uzun tutmayacağım. Bazen uzun tutarım, fark etmez. Hani bunlar stok video olduğu için birazcık da hızlı olmam lazım diyorum. Ve arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Baştan sona izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone ve like atmayı da unutmayın. Kendinize bakın. Bir sonraki e, bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.